Seni sevmeyi bile seviyorum dediğin günler geliyor aklıma. Bir çığ gibi büyüdüğünü sandığımız bu sevda ne kadar da basitmiş oysa. Söylesene sevdiğim, biz yanlış mı yaptık? İçime hapsettiğim gözyaşlarımı tutamıyorum artık. Ve düşen bin parça gözlerimden. Sebebi ise bir sen, bir ben, bir de bilinmeyen bir neden. Seni özlemeyi bile özlüyorum dediğim günleri düşündükçe çok kızıyorum kendime. Geçmişten çıkamıyorum bazen. Önümü görmeden yürümek bu olsa gerek. Kalbimin vermiş olduğu acı tüm bedenimi sarmışken hayatın neresinden tutabilirim ki ben? Söylesene neresinden? Söylesene, sen de böyle hissetmiyor musun gerçekten? Ama işte dedim ya, bunun sebebi bir sen, bir ben, bir de bilmediğimiz bir neden. Biliyorum, seni sevmekten korkmuyorum dediğimiz günler geride kaldı. Yalanmış meğer demek bile kanatıyor kalbimi. Gülümsemeyi bile unuttu benliğim. Kendime vermiş olduğum değerim bu değildi aslında benim. Aşk, tutku, sevgi ağır bir yükmüş demek ki. Taşıyamadık biz belli. Kim bilir, kim bilir hasta olan bu yüreğim ne zaman iyileşecek ki? Sanmıyorum da zaten. Neyse. İşte, işte bunun sebebi bir sen, bir ben, bir de neden. Bir zamanlar yaşanan en küçük ayrıntı bile güzelken, hatta ve hatta silmek istemiyorken beynimizden. Şimdi, şimdi bu çaba neden? Söylesene neden? Karşıma geçip dikilsen bile ben yine de alamam gözlerimi senden. Neden sevgilim, neden? Cevapsız sorular bu kadar mı zor gerçekten? Sen, sen olamadın, ben de ben. Bitti artık biliyorum. Sebebi ise bir sen, bir ben. Fakat bir sorum var sana. Neden, neden sevgilim, neden?